Öl onun uğruna. Seni şehit yapacağım. Ne kadar değerli ki. Öl diyor sana. Afiyet ve huzur nedir? Nefsin, bedenin elinden ruhu kurtarıp azat etmektir. Azat edip bedene ve nefse ruhu hakim kılmaktır. Bir daha burayı çok dinlemenizi isterim. Afiyet ve huzur mu istiyorsun? Sihat, selamet, tansiyon, kanser. Bunlardan kurtulmak istiyorsun. Doktor dedi ki kansersin. Nasıl çıkacaksın? Ha, afiyet ve huzur istiyor musun? Nefsin, bedenin elinden ruhu kurtarıp azat edip bedene ve nefse ruhu hakim kılmaktır. Yani Allah'ın nazarıyla bakmak, bedensel bir hayat esas almamak, uzun ve kısa yaşamak değil, doğru yaşamaktır. beş yüz sene çınar mı, bir saat insan mı? Hangisini yaşamak istersin?